Merhaba arkadaşlar. Şimdi Gaziantep'e gidiyoruz. Antep'in hamamları. La la la. <clears throat> Selda Hanım'ı arayacağız. Ee, Selda Hanım tuhafiyeciymiş. Annesi yaptırıyor Menekşe. Ee, Selda iç çamaşırı alınca geri getirip değiştirilmesinden nefret ediyormuş. Ben de iç çamaşırı aldığımı değiştireceğimi söyleyeceğim. Bakalım ne olacak? Ne kadar kızdıracağız. Çalıyor. Sus be.
Efendim?
Alo.
Efendim?
İyi günler.
Alo?
Alo.
Efendim?
Canım benim, tuhafiye değil mi orası?
Evet, tuhafiye.
Bir tanem ya. Ee, ben emekli hemşireyim de. Siz, siz, sizden iç çamaşırı almıştım canım fakat ee, memnun kalmadım pek, onu değiştirmeye geleceğim.
Evet, buyurun.
Açık mısınız bugün?
Ee, açığız yalnız iç çamaşırlarında değişimimiz yok.
Nasıl yok? Alırken var dedim bana.
Yok, iç çamaşırlarında kesinlikle değişim olmaz.
Senin adın Selda değil mi kardeşim?
Evet, benim adım Selda ama iç çamaşırlarında değişim olmaz.
E dedin ki memnun kalmasın getirsin dediniz orada bana bir bayan.
Yok ya, öyle bir şey demedik biz. İç çamaşırına değişim olmaz. Hiçbir yerde olmaz.
Hanımefendi ben kaç yaşında kadınım, sana yalan mı söyleyeceğim?
Çamaşır değişmez de. Tamam da ben de kaç yaşında genç kızım yani, ben size yalan mı söyleyeceğim?
Sen genç kızsın ama ben bir tanem bak dediniz ki al e, memnun kalmazsan para iade de yaparız, değişim de yaparız dedi oradaki bayan bana.
İç çamaşırında hiçbir yerde değişim olmaz yani. Yok hanımefendi, siz karıştırıyorsunuz. Artı benim numaramı nereden aldınız ona bile şaşırdım. Benim numaram kimsede yoktur yani.
Ben geldim sizin oraya, e, kapalıydınız siz, orada birisi verdi bana. Sahibi dedi.
Kapalı mıydı?
Evet. Geçen hafta geldim.
Allah, siz karıştırıyorsunuz galiba. Benim cep numaram kimsede yoktur.
Karıştırmıyorum, yörük kızı.
Ben bu hatta alalı bir hafta oldu.
Bir tanem yörük kızı değil mi orası?
Bayan burası yörük kızı, bu bir. İkincisi benim numaram kimsede yok.
He.
Üçüncüsü biz kilotta, atlette değişim yapmayız. Korona var çünkü hastalıktan dolayı başkasının tenine değen şey değişmez.
Evet anladım bir tanem. Canım benim şöyle yapalım. Ee, bu seferlik değiştir bir tanem de bir hafta giydim ama yıkayıp mı getireyim yıkamadan mı getireyim?
Hanımefendi siz dalga mı geçiyorsunuz? Sizin giydiğiniz kilotu ben niye yıkayıp başkasına satayım ki? Geri zekalı mıyım ben?
Kendin giyersin.
Sen kendin giy, kendi kızına ver, kocana ver, onlar giysin, hadi işine bak.
Sen sen benim giymeyeceğim kilodu bana niye veriyorsun? Bir tanem niye suratıma kapatıyorsun? Küfür mü ettim sana ya?
Ama sinirlendiriyorsunuz beni, bir hafta giydim diyorsunuz. Olmaz ki öyle bir şey.
Ama benim amacım o zaten. Sana şaka yapıyoruz burada.
Ay anne sen <laughs> nasıl sinirlendim, elim ayağım titredi.
<laughs> Evet aldım haberini. Çok sinirleniyor musun? Ee, biz de seni zayıf noktandan vurduk. <laughs>
Evet, elim ayağım titredi yemin ederim. Dedim korona günde ben çamaşır niye değişeyim?
Canımsın.
Semiha abla sen misin?
Evet.
Ha, ben seni çok seviyorum ya, takip ediyorum internette devamlı.
Ay canımsın, teşekkür ederim.
<laughs>
Öpüyorum seni.
Ben teşekkür ederim.
Annen yaptırdı Menekşe.
Ha ha evet evet, şimdi alkışladı zaten, yeni fark ettim.
He he, koşa koşa geldi yanına. Benim yanımda ara dedi. Suratını dedi merak ediyorum dedi.
Ay elim ayağım titredi dedim, dalga mı geçiyor kim bu dedim.
<laughs>
<laughs>
Ay canımsın ya. Akşam canlı yayın oluyor. Var olur yani.
Ha tamam abla, bekliyoruz.
Tamam bebeğim.